Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kıymetli takipçiler. Bugün e, limon sökümüne geldik. Bugün limon sökülüyor. Bu limon yer değiştirecek, başka tarlaya gidecek. E, burası muhtemelen başka bir çeşit, başka bir ağaç olacak. Burada daha büyük ağaçlar sökülmüş. Şöyle göstereyim. Şimdi ise burada limon ağaçları sökülüyor. Şöyle bu bir limondur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu bir limon. Üstünden kesiyorlar arkadaşlar limonu. Ondan sonra operatör kepçeyle söküyor. Daha sonra arabaya konup yeni e, fidan olarak tekrardan e, torbalanıp tekrar satılacak. Bu fidanlar kıymetli olur arkadaşlar. Çünkü üç yaşında muhtemelen. En az üç yaşında yani, belki fazlalığı da var. Şöyle ilerisi işçiler üst yapraklarını kesiyor. Ardından torbalı bir şekilde tekrar satışa sunulacak. Şimdi ee, niye mesela bu işçilik, bu zahmet, bu yoğumiye, burada yoğumiye yüz lira, on kişi bir milyar arkadaşlar. İki tane nakliye aracı var. iki yüzer, üç yüzer liradan bir buçuk lira. En az bir lira şu kepçe alacaktır. Burada sökeceği ağaç ise dört, dört, dört yüz tane, üç yüz elli dört yüz tane arkadaşlar. Ee, niye dediğim gibi bu büyük bir zam- şey kaybı. Yani mesela adam ağacı alıyor yarım metre veya nasıl diyeyim otuz santim, iki üç sene içerisinde onu ancak bu hale getirebiliyor. Ama bu hazır kök. Şöyle daha detaylı göstereyim. Hazır olduğundan e, bunu direkt tarlaya gömüldüğü zaman, ekildiği zaman çok seri çalışmış olacaktır. Yalnız bu tür ağaçların da biraz e, şey sıkıntısı oluyor. Köklenme sıkıntısı oluyor. Onu köklendirdikten sonra iş bitmiş oluyor arkadaşlar. Yani çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Şöyle kepçemizin yaptığı işi de gösterelim arkadaşlar. Kepçe onu çok hassas bir şekilde kaldırıyor. Toprağını çırpıyor. Ardından bir tane arkadaş, şimdi bakın onun çırptı. Şöyle bakın ağacın. Yani bu elle işçilikten olacak bir şey değil, mümkün değil yani. Zor bir şey. Şöyle görüldüğü gibi. Orada da bir tane var. Hop, söktü gitti arkadaşlar. Kepçenin çalışan iş makinasının önünde durmamak lazım arkadaşlar.
Şöyle görüldüğü üzere kepçecimiz söküyor. Operatörümüz. Ardından işçiler geliyor, alıyor, götürüyor. Oldukça yoğun kök atmış arkadaşlar şeyler, zeyt, e, limon ağaçları. Bazı yerler biraz zor arkadaşlar. Şöyle altında taş var ama operatör gerçekten işini biliyor. Ustaca yaklaşıyor. Ne ağaca zarar veriyor, ne e, şu tül, tüle zarar veriyor. Çok güzel bir şekilde alıyor. Şöyle hafif bir dokunuş. Tamam, işçiler için kolay olacaktır. Şimdi arkadaşlar diğer tarafta bunun budaması yapılıyor. Yaprağı şey yapılıyor. Oraya da gidelim. Arkadaşlar tarım demek işçilik demek, emek demek, yorulmak demek. Bazen çok büyük paralar kazanmak demek, bazen ise çok büyük zararlar etmek demektir. Tarım başlı başına bir kumardır arkadaşlar. Büyük risk, büyük şeyler yapıyor. Yani büyük sorunlar oluyor. Mesela şu limonu görürsünüz arkadaşlar. Bu limon sökülüyor. Ben şunu böyle koparıyorum. Koparmamın bir anlamı da aslında yok. Tikenli bir limon. Çeşit olarak güzel. Şimdi bu ağaçların yaprakları budanıyor. Budanma sebebi ise bunlar tekrardan ekileceği için şu ana yaprak dallar olduğu zaman bu ağaç kök atmaz arkadaşlar, ölür.
البارح بعت.
Ama şöyle arkadaşımın yaptığını gösterelim. Bunların hepsi kesilecek. Sadece ana dal kalacak. üç veya dört tane dal kalıyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşımız ustaca yapıyor. Yalnız biraz kalın olduğundan makasın gücü yetmiyor.
Bu ağaç eğer böyle tekrardan torbalanıp ekilse arkadaşlar olmaz. Çünkü yukarıya şey yetmiyor, gücü yetmiyor. Ama bu şekilde buna su yürüyecektir. Öbür şekilde yapraklar solacaktır, kuruyacaktır. Büyük ihtimal muhtemel e, kökler bunu şey yapamayacaktır.
Haber var mı?
Yok, eldiven yok kardeş. E, ne diyorduk? Yapraklar olduğu için e, kök atamayacaktır. Kuruyup ölecektir arkadaşlar. Ama bu vaziyette buna tekrardan ekildiği için su yürüyüp tekrarında yeşerecektir arkadaşlar. E, tekrar söylüyorum, bu ağaçlar kıymetli. Şöyle belki dört yaşındadır bu ağaçlar. E, dört yaşında olduğu için bu kadar işçilik yapılıyor, bu kadar masraf yapılıyor. Diğer taraftan bu yapılan işlemlerin ardından şimdi pikaba atılıyor, mevkiyi değiştirecek. Ben de burada nakliyetçi olarak, nakliyetçiyim arkadaşlar bugün. E, nakliyeye geldik. Onu götüreceğiz. Başka bir yerde tekrardan torbalatıp ee, şey yapılacak. Sulanacak, bakımı yapılacak. Artık isteyene, şey olana tekrar geri satılacaktır. Beyaz gülüm benim be. Allah başka acı vermesin böyle bir arabanız varsa arkadaşlar. Şimdi kepçenin çıkardıklarından sonra arkadaşlar şöyle pikaba düzgün bir şekilde istif edilecek. Köklerini görüyorsunuz. Bunlar kök uçları makastan alınacak tekrardan. Ondan sonra torbalara konulacak.
Mahmut.
Şöyle.
Neredesin? Dehri var mı ya dehri? Dehri, dehri.
İşçiler oradan alıp arabaya diziyor arkadaşlar. Durum bu. Ee,
Kitle var başka ya. Ya limonu söktük de dalları uzun, onu dereyle birazdan geleceğiz köye de şey getireceğim.
Araba girmez mi böyle?
Bir tane limon yeter ya.
yok ya, bu şeylere değer.
Bir Ahmet Bey var, bir tane daha bulacağım.
Bir de dikenler var. Teker meker patlar.
Kimde var?
Başımıza iş açmayalım.
Burada burada. Mesela bu boş.
Hangisi?
Bu bu sıra değil, bu sıra boş yani.
Bir bakalım hele oraya gelsin.
Tamam.
Sen şunu versene bana. Arkadaşlar. Ahmet şunu bir tut hele Ahmet Çavuş.
Ben hep tutuyorum zaten.
Sen tut. Şöyle arkadaşlar. Çevir çevir çevir. Hı. Böyle olacak. Bu
Git var, verelim mi?
kökler buradan kesilecek. Yeni filiz atabilmesi için bunlar ölecek büyük ihtimalle. Tekrar torbalanıp tekrar yeşillenecek, canlanacak Allah izin verirse. Arkadaşlar bugün gene Elci Ahmet'le beraberiz.
Aynen.
Elci Ahmet gibi bir dostunuz varsa Allah başka acı vermesin. Elci Ahmet gibi bir finansörünüz varsa, böyle nakliye işi buluyorsa zengin olursunuz. Ya da mazoda çalışırsınız arkadaşlar.
Elci Ahmet, elcinin kralı. Çok saygıdeğer, az muhterem, pek
Ne bıraktın ki aradığınızda diye.
pek, pek kıymetli bir dostumuzdur. Şimdi bugün gene iş başında Elci Ahmet. Elci Ahmet orada bak bir ağaç kalmış. O yazık kalmasın.
Tamam şimdi alalım.
Ee, bugün ne işlem yapılıyor Elci Ahmet?
Bugün limon söküyoruz.
Bu limonları söküyorsunuz. Başka yere tekrardan canlandırıyor.
Aynen.
Nasıl işler? Bu aralar çalışıyorsun.
Bu ara yoğun, evin yolunu bulamıyorum.
Seni kıskanıyorlar. Diğer elciler seni kıskanıyor. Durum murum hikaye yapıyorsun.
Herkes
Yapma bu işleri. Millete ekmeğiyle oynama. Olanı var, olmayanı var.
yoksa nasıl para kazanacak?
Evet arkadaşlar.
Elci elciyi çeker diyorlar ya.
Aynen.
Ha.
Arkadaşlar e, videomu burada sonlandıracağım. Arabayı biraz ileri almamız lazım. Kanalımıza abone olun. E, like atın, beğenin, yorum yazın. E, bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.